Ve bugüne damga vuracak haber buradan gelmiş durumda.
Evet.
KKM işte 2.6 trilyon liraya ulaştı bir taraftan. DTH'larda da bu arada Hakan abi hani bazı şeyler böyle adımlar büyük adımlar olarak geliyor.
Hı.
Çok ses gibi. Bazı şeyler sessiz sedasız. Mesela stopaj, KKM'de stopaj %25'e çıkarıldı. Bu biraz böyle bayrama falan da denk geldi.
Hı.
18-20 olan stopajlar bir anda %25'e geldi.
Doğru.
Bunu da hani önlemler kademeli olarak bazı taraflarda belki kalkıyor ama bazı taraflarda da kolay kolay hemen vazgeçemeyeceğin adımlar, hatta ufak ayarlamalar yapılıyor. Bence stopaj da bunlardan bir tanesi sanki.
Öyle görünüyor. Ben de öyle değerlendirdim. Yani görünce şimdi Allah Allah dedim. Yani demek ki o yönden de biraz daha hızlanmaya da karar verilmiş olabilir. Ya da biraz da işte Hafize Gaye Erkan'la bankacıların o biraz hafif tartışmasında da yansıdığı gibi bazı şeyler de test edile edile gidiliyor. Hatırlarsan Fatih Özatay Hoca yazmıştı bunu. Yani biraz test ede ede de gitmekte fayda var. Çünkü bilemiyorsun da. Yani bir anda alacağın çok sert kararlar da seni ani bir duruşa, bambaşka bir kilitlenmeye doğru götürebilir. Çünkü çok büyük çıkar farklılıkları da var. Barış'cığım, daha öncesinden de yaşanmış bir takım işte tırnak içinde sendrom dediğimiz konular var. Yani Naci Ağbal, Lütfü Elvan gibi konular da var. Bu tedirginlikler tamamen kafalardan atılmış da değil. Onun için belki Merkez Bankası Başkanı'nın, Hazine Maliye Bakanı'nın görevi iyice zor. Her böyle iş insanı da sohbetlerde Allah onlara da güç kuvvet versin filan deyip aslında işlerinin zorluğunu da bir anlamda teslim ediyorlar. Çünkü hem ekonomik hem siyaseten bu kararlara böyle imza atmak çok kolay işler değil.
Kesinlikle.
Hiçbir kitapta da tam yazmıyor. Aa, şimdi bu durumda şu uygulanır. İşte sizin Cumhurbaşkanınız faiz sebeptir, enflasyon neticedir dedikten sonra işler sarpa sararsa ve uygulanan politikalar sizi şu noktaya, A noktasına getirirse yapmanız gereken adımlar şunlardır. Bir, şu yap, iki, bu diye bir şey yok. Böyle bir kitap yok. Bunları zaman içerisinde oturtmaya çalışacaklar. Ben sadece hattın nereye hizmet ettiğini, neyi öne çıkardığını, neyi desteklemeye çalıştığını görmeye çalıştığımız ve çalışacağımız kanaatindeyim bir süre için.
Hemen Zeynep Gürcan'a döneceğim.
Lütfen.
Bekletmeyelim. Zeynep günaydın, hoş geldin.